Türkiye'ye kaçan mülteci sayısı da artıyor. Sadece dün iki bin sekiz yüzü aşkın Suriyelinin Türkiye'ye kaçtığı bildirildi.
Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Ben, benim kafa keseceğim şimdi abi.
Niye, niye kafa keseceksin?
Kafa keseceğim böyle çok şerefsiz.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa
Arkadaşım biz gitmeyeceğiz. Bence biz sizi göndereceğiz. Bence siz gideceksiniz, biz değil.
Suriyeli birisi benim çocuğumu, yeğenimi taciz etmeye götürüyor. Anlatın ya, biri anlasın. İmrohor'da oldu. Duydunuz mu? Nene Hatun Mahallesi'nde oldu. Duydunuz mu? Duyamazsınız. Niye susturuyorlar? Susmayacağım ben bugün ya.